Fethiye'nin Göcek mahallesinde daha önce Muğla Turizm Çevre Vakfı'nın bünyesinde olan ve bir özel işletmeye kiralanan marinada 46 tekne sahibinden yıllık 1 milyon lira ücret istendi. Bu fiyatın çok yüksek olduğunu dile getiren tekne ve yat sahipleri seslerini oyuncu Erkan Petekkaya'nın da sosyal medyada konuyla ilgili paylaşım yapması üzerine duyurdu. Tepkiler üzerine marina sahibi Mustafa Atilla bölgeye gelerek tekne sahipleriyle görüştü. Tekne sahiplerinin taleplerini dinleyen Atilla, yıllık 1 milyon lira olan bağlama bedelini 200 bin liraya indirdi.
Şu andaki Göcek'te bütün tekneciler, bütün kooperatifler çok mutlu. Ben size Göcek'in halkı adına, Göcek'in teknecileri adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Göcek kazandı.
Bravo. Saygılar. Saygılar.